Pire araba.
Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Kaçtı Tuğba'ya.
Biz şimdi A V M'ye gidiyoruz. Annemin arabasıyla gidiyoruz.
Evet.
Caner kullanıyor. Araba pire gibi maşallah.
Küçük ama pire gibi bu. Kaçıyor.
Çok hızlı gidiyor ya.
Ben otomatik araba ben de sürmedim.
Otomatik ya.
Çok öyle bir deniyorum ben de nasılmış diye.
Aa,
Güzel gidiyor ama.
pire gibi kaçıyor.
<laughs>
Yavaş.
Özgürlüğe geldik. Havlu bakıyoruz.
Bakar mısın?
Baksana çocuklar için çok güzel.
Çocuklar için ne kadarmış fiyatı?
yirmi lira.
yirmi lira.
Şurada Barbie'li.
Bunlar mutfak havlusu. altı doksan.
İyi fiyatları altı doksan beşmiş bunlarda.
Bak. Tek kişilik el havlusu da olabilir.
Evet. Bir sürü de rengi var. Büyük havlular var. Ha, elli lira mı onlar?
Bunlar ne kadarmış?
Şöyle olsun. on iki lira mı?
Bunlar daha değişik. Bilmiyorum.
Kumaşı bir değişik, çok güzel aslında. Bu hemen kurular.
Eşkama.
Annem ellerini doldurdu. Tatil için alışveriş yapıyor.
Evet.
Şimdi kendine bakıyor bir şeyler.
Şimdi kendime bir şeyler bakayım.
Kime, kime onlar? Bana mı aldın yoksa?
Gürcan'ın hiç yok bir şeyi.
Bak öbür çocuğunu alıyor. Öbür oğlanı.
Annem parasını alıyor.
Hani bana?
Senin yoksa sana da alalım. İstediğin bir şey.
Gözlük düştü.
Sana da alalım ihtiyaç varsa.
İhtiyacın var mı? Yok değil mi?
Yok.
İhtiyaç varsa alalım ona da.
Yok.
Yok yok.
Outlet böyle karıştırman lazım.
Tuğba bakar mısın?
Erkek bölümünden de o sanki.
Erkeğe benziyor. on altı lira.
Evet. Sen buradan kendine bulamazsın. Defakto'dan başka Koton var.
Bakalım orası.
Burada biraz zor.
Bayan. Nereye gidiyor? Gene şeye geliyor. Defakto'ya bayan bölümü.
Neler aldınız?
Alışveriş yap.
Sürpriz. Kollarına baksana.
Güzel değil mi?
Ama çok güzel, çok rahat ama kolları.
<laughs>
Çok rahat. Kumaş olarak çok rahat ama kolları bol geldi.
Annem şimdi Koton'a girdi. Defacto'dan hiçbir şey bulamadı kendine. Sadece Gürcan ve babaya kıyafet aldı. Şimdi Koton'u geziyor.
Hiç durmuyor yerinde vallahi hep koşturuyor.
Bak hiç durmuyor, bakınıyor.
Tuğba, o şortlara
Evet. Bak doksan lira. Oo.
doksan altı lira, biz otuz liraya aldık. Şöyle bir şort istiyorum aslında kendime böyle. Rahat desenli, çiçekli böyle.
Hı hı.
Diz, dizle bir.
Burası erkek, kadın altta. Karnımız acıktı. Yemek yiyeceğiz, sonra alışverişe devam. Kahvesi alacağız. Buranın ürünleri çok güzel oluyor. Bim'in Türk kahvesinin bakalım bunu alıp deneyeceğiz. Bir beş liralık paket var, bir de on liralık paket var. on liralıktan iki tane alacağız. Bir bana, bir de kayınvalideme. Bu arada kilosu da elli liraymış. İlk önce kahveleri deniyoruz. Daha sonrasında kahveleri alacağız. Tadı güzelse.
Aynen, fincanlarımız da çok hoş. Maviş maviş.
Güzel. Evet, evimize geldik. Aldıklarımızı da göstereyim. Bunlar babaya ve Gürcan'a. E, Sıva Outlet'e girmiştik. Bu arada Lokum, Lokum Atölyesi'nden Türk kahvesi de aldık. Bu on lira olan. Bir tane de annem bana aldı. Şöyle bir tişört. Erkek tişörtü. Bunun fiyatı yirmi altı doksan dokuz. Bir tane de şöyle var. Bunun altına uygun olan şu şortu da aldık. Bu çok uygundu. Kemeri de var üzerinde. Fiyatı otuz bir lira. Kumaşı da gayet güzel. Bundan herkes kapış kapış aldı. <laughs> Bir de böyle. Bunun da fiyatı yirmi yedi lira. Babaya deniz şortu aldık. Şöyle mavili, lacivertli. Bu da otuz lira. Bunun da fiyatı uygundu. Bu iki tişört de babanın. Kumaşları çok güzel. Şunun önünde İstanbul yazıyor. Bunun fiyatı on beş lira.
Bunun da kumaşı çok güzel. Bu da on sekiz lira. Alışverişimiz bu kadardı. Oo, çok yoruldum. Biz yaklaşık olarak üç dört saattir terasımızı temizliyoruz detaylı bir şekilde. Koltuklar çekildi, camlar silindi, halılar kalktı. Yerine yeni halı gelecek ama yeni halının gelmesi için kayınvalidemlere gitmemiz gerekiyor. Çünkü kayınvalidem birkaç gün burada kalacak, terasta kalacak. O yüzden buranın temizliğini yaptık. Mutfak dolabını komple indirdik. Onları yıkadık. Dolapları sildik. Annem ne yapıyormuş? Bir anneme de bakalım. Bu arada üç postada çamaşır yıkadık. Ben de biraz önce onları getirdim. Kilimler yıkanıyordu. Bir de terasımızın önünü de yıkadık. Ne yapıyorsun anne?
Vallahi yer yok. Üst üste sermeye çalışıyorum bunları.
Şimdi terasımızı gezelim bakalım. Benim berjerler burada. Şöyle bir köşe yaptık buraya. Zaten burayı biliyorsunuz ama gene birkaç değişiklik yaptık burada. Burada halı vardı, kirlenmişti, onu kaldırdık dediğim gibi.
Duvarlara, aynaları astım.
Bunlar da benim evdeydi. Onları da buraya getirdik. Ondan sonra mutfak temizlendi, yerleştirildi. Yemek masam da burada.
Bütün tabakları, bardakları yıkadık, içlerini boşalttık hepsini.
Evet. Tertemiz oldular.
Hepsi tertemiz, elden geçti hepsi.
Baksanıza.
Şimdi bir tek buraya halı gelecek. Eve gideceğiz. Yıkattım bir halı.
Aha.
O halıyı buraya sereriz.
Aynen, o da güzel durur. Yani benim berjerler burada. Sıklıkla soruyorsunuz nerede nerede diye. Onların yeri artık burası.
Masa da burada.
Aynen, masa da burada. Bir iki ruj süreyim, parfüm sıkayım.
Bana da parfüm ver vallahi, duş almadık.
Vallahi temizlik yapa yapa bugün
Bana da birazcık sık. Of canım.
gidiyoruz biz. Kayınvalidemle gideceğiz. Caner'le Gürcan evde kalacak. Yolda görüşürüz. Biz yola çıktık. Kayınvalidemle beraber gidiyoruz.
Merhaba. Şimdi biz bugün çatıyı biraz temizledik. Dünden geldim ben buraya Tuğba'ya. Çatıyı temizledim. Nasıl toz olmuş ama bayağı uzun süredir temizlenmiyordu. Şimdi evden bir iki bir şey getirelim de bir, bir hafta on gün burada kalmayı düşünüyoruz.
Aynen.
Çocuklarla birlikte babamız da yarın gelir. Mangal falan yaparız, yemek yeriz. O yüzden onu diyorum, bu sıcakta vallahi yani gençlere tavsiyem, Tuğba'ya da aynen.
Ha? Ne?
Hemen ehliyete girin. Ben çok geç kaldım bu yaştan sonra ama en azından gene kullanıyorum.
Ehliyet.
İçimdeki hevesi kırdım.
Alacağım ya ben de inşallah.
Otomatik bir araba kızlar. <laughs> Yani hiç zorluğu zaten yok.
Aynen.
Küçücük bir araba şart insanlara artık.
Çok rahat ya. Böyle hop arabayla hemen kapının önünden.
E şimdi mesela biz evden halıdır, odur budur getireceğiz.
Yani.
E nasıl geleceksin? Nakliyeye mi vereceksin bunu?
Doğru.
Adamlara da söyledin mi zaten hepsi iş demeyin de ne derseniz deyin.
<laughs> Doğru.
Bilmiyorum sizinkiler nasıl ama benimki vallahi sadece otursun, çayını içsin, kahvesini, yemeğini yesin, yatsın, televizyon izlesin.
<laughs>
İş deme ona. Şükür artık arada bir kahvaltımı hazırlıyor da. Ama yani herkes ayakları üstünde durmayı bilsin.
Gidiyoruz. Toparlandık. Bayağı bir şeyler aldık ama. Oy.
Çok can alıyor. O zaman Tuğba'nın arkaya binmesi lazım.
Tamam.
Tuğba bu tarafa binsin alayım.
Geçsin.
Tekrardan yola çıktık. Gidiyoruz.
Evet.
Arabamız dolu dolu. Şöyle çok gözükmüyor ama halımız da yanımızda.
Halımız bile var burada.
<laughs> Şimdi Gürcan'ın dükkana girdim. Laptopu vardı, onu aldım. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Yollar bizim.
Evet, Tuğba Caner Taşımacılık. Tekrardan evimize geldik.
Her türlü taşıma işleri.
Bugün taşımalı bir video oldu. Halı sereceğiz. Tekrardan yerler siliniyor. Halımız da bu. Çok yorulduk ama. Halımız da koltuklarla uyumlu oldu yalnız ha. Vallahi. Şimdi BİM'e geldik. Karnımız acıktı. Evde de eksikler vardı. Hadi gelin eksiklerimizi alalım.
Marketten geldik. Tulum peyniri aldık. Bergama tulum peyniri. İnci'nin siyah zeytininden salamura. Bir adet yoğurt, kola. Kilorak bir adet ekmek. Uskumru aldık. Bugün uskumru yapacağız. Bu balığı seviyorum. Normalde balık sevmem ama bir de iki kiloluk Sole'nin ayçiçek yağından aldık. Balıkları kızartmaya başladık. Güzel mi anne Bim'in bu uskumrusu?
Güzeldi, bir kere almıştım da bakarız şimdi nasıl.
Daha önce burada yemek videosu çekmemiştim. Bu ilk oluyor. Sezonu da sizinle beraber açıyoruz.
Evet. Artık yaz sezonuna da girdiğimiz için balık bulamadık. Canımız da balık istedi. Buzlu balık aldık BİM'den. Bakalım tadı nasıl olacak. Ama güzeldi. Bir kere ben almıştım bunlardan. Güzeldi.
Burası şimdi yazlık sofrası gibi oluyor. Böyle. Bir tek eksik balıklarımız var. Onlar da pişti. Şimdi sofraya gelecek.
Daha öbürleri biraz güzel. Karşıda.
Burası ışıl ışıl.
Balıklarımız da geldi. Kızarmış halleri. Buyurunuz. Servis yapayım.
Dolapta. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kötü değil. BİM'den tavsiye edebilirim.
Ya güzel mi? Afiyet olsun.
Evet.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.